Üçüncü periyot İ B B başlattı mücadeleyi. İkinci yarıyı Ahmet şutuyla başladık. Olmadı Kaan. Kaan köşede çarptırdı Ahmet'e topu. Top oyun dışında. Kaan Oğuz'a sert pas. Kaan dışarıda tuttun topu abi. Kaan. Ahmet'le başlayacak tekrar oyun. Ahmet pası. Ömer. Oğuz karşısında Ömer'in. Ömer gitti. Ömer bıraktı. Şut Eren'den yaptı basketi Eren. yirmi üç on dokuz fark dört sayı. Yusuf bıraktı. Rüzgarcan dokundular topuna ama Oğuz'a geldi top. Oğuz. Oğuz baskı var. Döndü Yusuf. Oğuz sekiz saniye oldu. Çıkamadı hücum alanına. Olimpik Yıldızlar. İ B B başlayacak oynayından. Ahmet'le. Ahmet. Ahmet pası yüksek. Ömer Faruk faul çizgisinde olmadı. Rüzgarcan aldı reboundu. Rüzgarcan çıktı oradan. Rüzgarcan geldi hücum alanına. Ömer Faruk baskısı var. Rüzgarcan döndü. Oğuz alamadı topu. Şimdi Rüzgarcan tekrar dokundu. Kaan Oğuz'a. Oğuz içeride yaptı basketi. yirmi beş on dokuz. Ahmet başlattı oyunu. Ömer Faruk. Kaan dokundu topuna. Ömer hücum alanına geçirdi topu İlker. Pas Yağız'dan. Şimdi Eren bırakmıştı. Ahmet şutu olmadı. Eren tekrar aldı reboundu. Döndü Ahmet'e. Ahmet bıraktı pasını. Şut Ömer Faruk olmadı yine. Rebound mücadelesi Yusuf yerde. Yusuf Yağız paylaşılamayan top kararı var hücum sırası. Olimpik Yıldızlar'ın Yalın Bartu oyun kenarında. Eyüp geldi oyuna. Kaan başlatacak oyunu. İ B B'nin zon presi var. Rüzgar dondu. Kaan. Kaan pası Eyüp'e. Eyüp geçirdi hücum alanına. Pas Oğuz'a. Oğuz Yağız sırtında sürekli itiyor. Eyüp topu alanı sürekli itiyor İ B B oyuncuları. Dördüncüde falan faul düdüğü geldi. Eyüp başlatacak oyunu. Eyüp Ensar Kaan. Kaan çizgi kenarında.
Kaan niye hep çizgilere bas? Çizgileri çok seviyorsun kankam sen ya. Ahmet başlattı oyunu. İlker geldi. İlker döndü. Şut Yağız'dan olmadı. Ömer çekti. Yusuf karşısında. Basket faul. Yusuf faulü var. Ömer Faruk yaptı basketi. yirmi beş yirmi bir skor. Ege geldi oyuna. Kaan oyun kenarında. Olimpik Yıldızlar'da basket faul atışı kullanacak. Ömer. Atış başarılı Ömer Faruk. yirmi beş yirmi iki yaptı skoru. Farkı üçe indirdi. Kim başlatacak beyler? Oğuz'a kaldı ihale. Eyüp Ensar. İkili sıkıştırma var. Pası hücum alanına. Ahmet kazandı topu. Ahmet dondu. Yağız geldi. Yağız turnikesi kaçtı. Ömer aldı reboundu. Rüzgar bloğu var. Yetişti, topu kazandı. Geri pas yaptı Ahmet. Kendi alanına döndü. Driblingle. Olimpik Yıldızlar başlatacak oyunu yeniden. Oğuz Rüzgar Can'a vermek istedi. İlker girdi araya. İlker Ali. İlker Ali çok hızlı. Turnike ve basket. yirmi beş yirmi dört yaptı skoru. Mola geldi oyuna. Alaaddin Koç aldı molayı. Farkı bire indirdi. İ B B üçüncü periyotta.
Bu görüntüleri sonra yayınlıyoruz mu yoksa yayınlamıyoruz?
Kaan Rüzgarcan. Oğuz'a pasını Ömer kazandı. Ömer Faruk içeride. Turnike olmadı. Aldı reboundu Eyüp. Faul düdüğü var Eyüp'e. Faul. Ömer Faruk faulü. İki oldu. Ömer Faruk'un faul sayısı. Kaan. Kaan pası yüksek. Rüzgarcan. Gönderdi hücum alanı Oğuz. Oğuz döndü. Yusuf. Yusuf turnikesi. Faul var. Oyun devam ediyor. Ömer gönderdi pası. İlker Ali'ye bıraktı. Eren bomboş. Öne geçti İstanbul Büyükşehir Belediye yirmi altı yirmi beşte. Yusuf başlattı oyunu. Eyüp. Eren kazandı. Eren döndü. Ahmet bıraktı. Şut geldi İlker. üç sayılık yaptı basketi. Rüzgarcan var. Eyüp Ensar'a faul var. Yusuf oyun kenarında. Yalın Bartu oyunda. Kaan pası. Oğuz teknik faul geldi. İstanbul Büyükşehir Belediye kullanacak teknik faulü. Eren. Eren yaptı. yirmi dokuz yirmi beş. Kaan başlatacak oyunu. Kaan bıraktı Rüzgarcan. Faul düdüğü var. Yağız faulü. Kaan. Eyüp döndü. Oğuz. Oğuz geldi. Oğuz pası. Eyüp Ensar. Kullandı şutu olmadı. Savunma dokundu. İlker. İlker Ali. Eyüp dokundu. Bozdu rakibi. Eren. Eren steps yaptı. Oğuz. Oğuz geldi. İki kişi var etrafında. Oğuz turnikesi olmadı. Kaan dokunamadı. İlker pası var. Ömer. Ömer Faruk döndü. Eren. Eren turnikesi ve basketi var.
otuz yirmi beş skor. Eyüp Ensar. Kaan. Yalın Bartu. Yalın geldi. Yalın Bartu turnikesi olmadı. Rebound sekti Oğuz. Oğuz döndü. Oğuz içeride. Oğuz turnikesi basket faul. Eren faulü var. Faul hakları doldu. İ B B'nin bu faulle dört elli yedi kalan süre üçüncü periyotta. otuz bir yirmi yedi fark dört sayı. İ B B üstünlüğü var. Oğuz atışı olmadı. Ömer Faruk aldı reboundu. Ömer Faruk faul düdüğü var. Ahmet başlayacak oyuna. İkinci takım faul oldu. Olimpik Yıldızlar'ın Ahmet bıraktı. İlker. İlker Ali geldi. Ömer dipte. Dondu geriye. Yağız bıraktı İlker. İçeri turnike Eren'den. Oğuz'dan faul. İki atış kullanacak faul çizgisinden Eren. İ B B adına. Üçüncü takım faul oldu Olimpik Yıldızlar'ın. İlk atış olmadı. İkinci atış başarılı. otuz iki yirmi yedi. Eyüp döndü pası Rüzgar'a. Rüzgar içeride tuttu Eyüp Ensar. Kaan. Kaan geldi uçum alanına. Kaan top oyun dışında. İ B B uçum olacak. Ahmet. Ahmet. Oğuz faulü var. Üçüncü faul oldu Oğuz'un da. Oğuz, Eyüp ve Kaan'ın üçer faulü var. Olimpik Yıldızlar'da Yağız şutu otuz dört yirmi yedi yaptı skoru. Oğuz. Oğuz geldi. Oğuz döndü. Kaan. Kaan faulü var. Ahmet faulü. İki atış kullanacak. Kaan'la Olimpik Yıldızlar. Kaan ilk atışı olmadı.
İkinci atış başarılı. otuz dört yirmi sekiz. Eren başlattı oyunu. Ömer Faruk geldi hücum alanına. Ömer gitti. Ömer turnikesi. Olmadı. Rüzgarcan aldı reboundu. Gönderdi pasını. Oğuz Kaan önünde. Ona bıraktı. Kaan sol turnikesi. otuz dört otuz. Farkı dört sayı indirdi. Olimpik Yıldızlar. Paslaşmalar İ B B'de. Rüzgarcan faul düdüğü var. İki atış kullanacak İ B B faul çizgisinden. Rüzgarcan'ın ilk faulü bu. Rüzgar'ın. Eren ilk atış olmadı. İkinci atış başarılı. otuz beş otuz. Oğuz başlattı oyunu. Eyüp Ensar bıraktı. Rüzgarcan. Rüzgarcan iki kişi arasında faul düdüğü var. İki atış kullanacak faul çizgisinden. Ömer faulü var. Üçüncü faul. Rüzgar. İlk atış başarılı Rüzgarcan. otuz beş otuz bir fark dört sayı yeniden. üçe indirdi Rüzgar. otuz beş otuz iki. üç dakika on yedi saniyemiz var. Üçüncü periyot. Kalan süre Ahmet başlattı oyunu. Yağız. Yağız değil, İlker o. Özür diliyorum. İlker geldi. Kaan baskısı. İlker döndü. Şut Yağız'dan olmadı. Berat al, hop, Eyüp aldı reboundu. Pası Kaan'a. Kaan Oğuz'a. Oğuz. Oğuz geldi. Oğuz içeride dondu. Oğuz olmadı. İlker. İlker Ali. Kaan dokundu ama top Ömer'in. Ömer Faruk zorladı. Ömer Faruk şutu. Olmadı. Eyüp Ensar aldı yine reboundu. Eyüp Ensar yüksek pas yine Oğuz. Oğuz dönecek. Ahmet. Oğuz olmadı yine. Oğuz tekrar aldı. Oğuz dokundu top oyun dışında. İstanbul Büyükşehir Belediye başlatacak oyunu. Son iki buçuk dakika içindeyiz. Mola geldi. İstanbul Büyükşehir Belediye molası var. Farkı üç sayı. İ B B üstünlüğü devam ediyor.
Mola dönüşü İ B B başlıyor oyuna. Hiç yorulmuyorlar da Olimp Olimpik Yıldızlar hücum alanına gelip Eyüp bozdu bir tek çizgiye kadar gelip İlker döndü Ömer. Ömer Faruk turnikesi olmadı. Yusuf dokundu reboundu Eyüp. Eyüp kaldırma topu. Faul düdüğü var. Ömer Faruk'a faul düdüğü var. İki atış kullanacak Eyüp Ensar faul çizgisinden. Onun da dört oldu Ömer'in faul sayısı. Doruk'ta dört faulle İ B B'de. Eyüp kullanacak serbest atışlarını. İlk atış olmadı Eyüp. İkinci atış olmadı yine. Savunmanın top Eren bıraktı. Ömer döndü terse İlker. İlker Ali geldi. Döndü Yağız'a. Yağız yükseltti. Ömer. Ömer turnikesi ve basketi var. otuz yedi otuz iki fark beş sayı. Rüzgarcan. Rüzgarcan yüklendi. Şut olmadı. Ömer aldı reboundu. Ömer Faruk. Ömer Faruk turnikesi olmadı. Kaan çekti reboundu Kaan. Çıktı oradan bıraktı Eyüp'ün önüne. Eyüp Ensar geldi. Eyüp dondu Rüzgarcan. Rüzgarcan üçlüğü var. Olmadı. Eren geriye döndü. Rüzgarcan kazandı. Rüzgarcan turnikesi yine olmadı. Gitti mi sana beş sayı? <laughs> Arada var beş sayı.
Yağız. Yağız geldi. Turnike olmadı. Eren attırmadılar. Eren steps yaptı. Çok yoruldu artık Olimpik Yıldızlar. Çocuklar yedi kişiler. Bir de baskı yiyince öne geçti İ B B. Kaan başlattı oyunu Eyüp. Oğuz dalmış gidiyor Oğuz. <laughs> Yalın Bartu geldi oyuna. Eyüp Ensar oyun kenarında. Yalnız fırçayı onun yemesi çok ilginç hocam. İlker, Eren oyundan kopan oyuncu olur mu abi? Oğuz oyundan kopmayacaksın abi. İlker, Eren içeri indirdi. Ömer Faruk yaptı basketi. otuz dokuz otuz iki. Rüzgar. Rüzgar Can geldi hücum alanına. Kaan'a çık diyor. Kaan kıpırdamadı yerinden. Rüzgar Can üçlüğü var yine. Yaptı basketi. otuz dokuz otuz beş. İlker. İlker bıraktı. Ahmet indirdi. Ömer Faruk. Ömer Faruk zorladı. Yusuf geriden el kaldırıyor abi. Yusuf geriden el kaldırman bir işe yaramaz. Öne çık öne. Yusuf başlayacak. Sağında bak. Oğuz. Oğuz pası. Kaan. Kaan geldi. Kaan indi. Kaan topu kontrolünü bir an kaybetmişti. Çevirdi. Eren pası. Üçüncü periyot sonu geldi. otuz dokuz otuz beş İ B B üstünlüğü var.